Nereden başlanır? Ne yapılır ki? Annem bilirdi böyle şeyleri.
Ben mutfakta tarhana buldum. Birer kase yaptım. Hadi güçlü.
Ben hiç aç değilim Meryem, sağ ol.
Yemen lazım. Savaş. Soğutmadan için. Hadi. Zorla da olsa yiyin. Başka türlü ayakta kalamıyor insan.
Sağ ol. Gidiyor musunuz?
Siz ailecek kalın. Bizle olmaz şimdi.
Senin yabancılığın hastanede bitti Meryem. Senin de aynı şekilde.
Efendim Burcu.
Neredesin?
Biz Gülümser Hanımlara gelmiştik.
Selma yanında mı?
Burada hayırdır?
Tamam, kalın orada, ben de geleceğim. Yine ifade vermeniz gerekebilir.
Bir şey mi oldu?
Gelince konuşuruz.
Ne olmuş?
Bilmiyorum ki, söylemedi. Orada kalın, gelince konuşuruz dedi.
Aa, ama benim Ali'yi almam lazım. Çocuk ortada kaldı. Ben gideyim onu alayım. Hadi görüşürüz.
Dikkatli git.
Tamam.
Herkese bir kahve iyi gelecek sanki.
Ben de yardım edeyim.
Hadi abicim.
Sen daha önce gelmiş miydin buraya?
Gelmiştim. Ama bahçeye kadar.
Kavanoz?
Dükkanda da aynı yerde duruyordu.
Onun o düzenleri. Mutfağı dağıtanı yemek yaptı demezdi. Çok güzeldi yemekleri.
Çok güzeldi gerçekten. Her gün getirirdi. Mis gibi.
Bana öğretecekti. Gelinlik kız oldun. Olmaz öyle artık dedi. Zenginsen zenginsin. Hizmetçin yapsa da sen daha iyi bileceksin derdi. Gelecektim böyle her gün bir yemek.
Tarifleri dükkanda. Onlar senin.
Ama ben hiç bilmiyorum ki.
Ben öğretirim sana istersen. Birlikte yaparız.
Sen iyi geliyorsun.
Anlamadım.
Yani abime. O da güçlü gibi olurdu. Şimdi yine bir şekilde ayakta. Daha bir olgun mu denir, ne denir? Daha da bir abi oldu sanki.
Acılar büyütüyor insanı.
Yok. Yani sen iyi geliyorsun ona. Şey olduğundan beri. Yani şey... Çok özür dilerim. Böyle cenaze evinde ağlanır ağlanır sonra saçma sapan bir şeye gülünür ya. Öyle oldu benimki. Kusuruma bakma lütfen.
Sorun değil.
Sağ ol. Sen galiba hepimize iyi geliyorsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.